Evet, Kahramanmaraş'taki takımımız Bölgesel Amatör Lig'e alındı. Biz de takımlarımızı ziyaret etmeye başladık. İlk durağımız Karaziyaret Spor oldu. Yanımızda Hasan Çiftçi hocamız var. Evet hocam, yeni bir sezon, neler söylersiniz?
Karaziyaret Spor için yeni bir heyecan, Bal Ligi. Hedefimiz 2 yıl önce çalışmaya başladığımızda başkanımızla birlikte hedefimiz Bal Ligi'ydi. Çalışmalarımızın ürününü aldık. Allah'ın da desteğiyle çok kısa sürede Bal Ligi'ne çıkmış olduk. İnşallah bu yılda buradan da yüzümüzün akıyla memleketimizi temsil ederek çıkmak istiyoruz. Çok zorlu bir süreç bizi bekliyor. Onun farkındayım. Çünkü maddi imkanlarımız olarak biraz kısıtlıyız. Ama buna rağmen biz her zaman olduğu gibi yine memleketimizin gençlerine güveniyoruz. Kahramanmaraşspor'un ve Kahramanmaraş İstiklal Spor'un lige katılmadığı bir yılda memleketimizin kendine güvenen gençlerini antrenmanlarımıza bekliyoruz. Onlara her türlü kapımızın açık olduğunu bilmelerini istiyoruz. Hiç çekinmelerine gerek yok. Ben konuşulmaya, istişareye açık bir insanım. Gelsinler, antrenmanımıza çıksınlar. Hep beraber Karaziyaret Spor'u daha yukarılara taşımak için el birliğiyle çalışalım. Ve Kahramanmaraş halkından da dediğim gibi Kahramanmaraşspor'un ve Kahramanmaraş İstiklal Spor'un katılmadığı birlikte Karaziyaret Spor ve Kurtuluş Spor'umuz Bal Ligi'nde Kahramanmaraş'ı temsil edecekler. Bütün herkesten bu iki takımımızı desteklemelerini istiyoruz.